Niye bu alarmları taktırırlar anlamıyorum ha. Yani madem taktırıyorsun o zaman çaldığı zaman arabana bak. Ya da bakmayacaksın bari sök kulağımız rahat etsin. Öyle değil mi? Deniz? Deniz? Ee, içeride kendi kendime konuşup gülüyordum. Dedim ki durum vahim. <laughs>
Şarjı arıyordum.
Ben e, sızıp kaldığını sandım.
Yok yok gayet iyiyim de e, şarjı bulamadım. Onun yerine bulamadığım için sonunu bitiremediğim romanım var istersen. Makyaj pamuğu ve en sevdiğim yüzüğüm. Hangisi işini görür?
Ee, makyaj pamuğu e, kulağa fena gelmiyor.
Büyük ihtimal okulda unuttum.
Yok sorun değil, zaten taksi birkaç güne gelecek diye umuyorum.
Maillerini okuyamayacaksın, haberlere de bakamayacaksın.
O zaman tek çare kalıyor. Ne yapacağız? Taksi gelene kadar oturup biraz daha içeceğiz. Ee, tabii eğer sen de istersen.
Yani yapacak bir şey yoksa içelim o zaman.
Tamam. Doruk nerede? Onunla buluşacaktık.
Eve yolladık.
Yolladık. Siz kim?
Zeynep babası geldiğinde burada olmasını istemedi.
Doruk beni arıyor. Abuk sabuk şeyler anlatıyor. Buraya gelmemi istiyor. Geliyorum, ortada Doruk yok. Ne işler çeviriyorsunuz?
Zeynep'in yardımına ihtiyacı var.
Ne malum?
Ne?
Kızın yalan söylemediği. Ne malum? Ben bu kızı tanımıyorum. Kusura bakma. Bununla uğraşamam.
Dur! Nereye gidiyorsun?
Evime. Beni bunlara karıştırmayın.
Zeynep'e yardım etmek zorundasın. Doruk seni o yüzden buraya çağırdı.
Doruk nerede o zaman? Niye gönderdiniz?
Bak, Zeynep'in durumu çok kötü. Babası olanları öğrenirse kızı okuldan alacak. Zeynep çok başarılı bir öğrenci. Lütfen yardım et şuna.
Nasıl? Ne yapmamı istiyorsun?
Haşim Bey geldiğinde rahatsızlığının önemli bir şey olmadığını söyle, bilmiyorum. Vücudu kaybetmiş falan de bilmiyorum.
Yalan söylememi istiyorsun. Sen yapsana. Bu konuda benden çok daha iyisin.
Seninle tartışmayacağım. Şimdi değil. Haşim Bey'i tanıyormuşsun, ayrıca doktor olan sensin.
Kızının başına gelenleri, neredeyse kan kaybından öleceğini babasına anlatmayacağım. Yani tanıdığım bir insanın yüzüne baka baka yalan söyleyeceğim, öyle mi? Hem etik değil, hem de çok sorumsuzca hocam.
Doğru söylemenin ne faydası olacak?
Çok özür dilerim ama ben sen değilim. Bir daha o adamın yüzüne bakamam.
Böyle bir durumda doğru söylemenin hiçbir faydası yok. Aile birbirine girecek. Şu anda bunları anlatıyor olmak çok saçma.
Ha, yok, hayır, hayır, hiç değil, inan bana. Bu sorunu başlarına nasıl açtılarsa öyle çözsünler. Beni karıştırmayın, duydun mu?
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Ne yapmamı istiyorsun? Ya evde bir komplikasyon olursa? Babası kızına yapılan işlemler için ne bilgi verecek? Ha? Senin söylediğin bu küçük beyaz yalanların ne kadar büyük problemler doğuracağının farkında değil misin?
Zeynep için yapmayacaksan, oğlun için yap. Eğer onu seviyorsan, değer veriyorsan çünkü... Doruk Zeynep'i seviyor ve değer veriyor.
Ne kadar ironik değil mi? Benim için söylediğin onca yalandan sonra gelip benim yalan söylememi...
Yeter! Senin kim olduğunu biliyorum ben. Nasıl biri olduğunu biliyorum. Şu pahalı takım elbiselerin, kariyerini, şefkatli baba pozlarını ben yemiyorum çünkü bunların arkasına saklanmış tecavüzcüyü görüyorum, anladın mı? İstediğim şey çok basit. Doruk için doğru şeyi yap. Eğer içinde ufacık da olsa bir insanlık kırıntısı kaldıysa tabii.
O tanıdığını sandığın kişi ben değilim. Ben tecavüzcü değilim.
Beni asla yalan söylemeye ikna edemeyeceksin. Senin tuzağına düşmeyeceğim, duydun mu? Doruk için bile olsa.